Günaydın arkadaşlar. Uyandım. Şimdi hemen kahvemi yapacağım. Her sabah yaptığım gibi. Aralıklı oruç ve şekersiz beslenme gerçekten çok iyi gidiyor. Bugün 4. günüm ve bugün tüm öğünlerimi size detaylı bir şekilde göstereceğim. Birazdan orucumu açacağım. Sonra birlikte kahvaltı yapacağız. Aklım kahvede. Şimdi kahvemizi yapalım. Sütsüz kahve içtiğim için artık küçük kupalarıma bakıyorum sadece. O büyüklerini pek yapmıyorum. Şunu çok sık kullanıyorum. Onu da yapacağım yine. Bunun da sapı böyle kocaman. Kahvaltıda krep yapacağım. Bu tarif o kadar kolay ki. Çünkü şimdi size malzemeleri göstereceğim. Su, tuz ve nohut unu gerekiyor. Ben bunu yapıyordum. Daha önce de yapıyordum. Şöyle kıvamını tutturana kadar su ekleyeceksiniz sadece. Hani o krep kıvamını tutturana kadar. Biraz daha fazla ekleyeceğim. Bir önceki videoda mercimekli yapmıştım ama o bir tık daha zahmetli, daha fazla malzeme gerekiyor. Bu gerçekten çok kolay. Bakın böyle oluyorlar. Daha çok tok tutmasını istiyorsanız içine yulaf ezmesi de ekleyebilirsiniz. Ben bu son iki taneye yulaf ezmesi ekledim. İki tane yiyeceğim krepten, arasına lor peyniri, avokado, salatalık ve domates koydum. Böyle oldu. Krep bir tık kuru oluyor. Yani ilk başta ona alışmanız lazım ama ben alıştım artık. İçini böyle doldurdum. O kadar iyi spora gittim ki bu son birkaç gün ip atladım, böyle deli gibi terledim. Çok iyi gidiyordu ama bugün regil oldum. Bugün gitmeyeceğim spora. Karnım ağrıyor. Kendime çay yaptım. Limonlu, zencefilli, onu içiyorum ve yatıyorum. Vücudunuzu dinlemek çok önemli bu süreçte. Yani yorgunsanız kendinizi fazla zorlamayın. Yani kendinizi zorlamak tabii ki iyi bir şey. Ama hani vücudunuzu da dinleyin. Evet, bugün yatma günü. Ve bakalım canım böyle tatlı bir şey çekecek mi? Büyük ihtimalle çekmez. Yani öyle bir şey şey yapmıyorum şu an. Belki muzlu pankek falan yaparım onu bastırmak için. Ve canım tatlı bir şeyler çekti ama muzlu pankek yapasım hiç yoktu. O yüzden böyle bir yoğurt vardı dolapta, mangolu, şekersiz. Ondan aldım. Üstüne bir tane muz dilimledim. Badem böyle süsledim. Kaselerimi süslemeyi severim. Bir de ortasında chia tohumu var. Onu yiyeceğim şimdi. Ben burada yatarken mamuşum akşam yemeğini hazırlıyor. Kara lahana sarması. Bu en sevdiğim sarmalar arasına girer. Kara lahanayı çok seviyorum. Bir de pazıyı çok seviyorum ben. İçine esmer pirinç koydu. İşte soğan, maydanoz, baharatlar falan. Böyle dolu bir kase sarma aldım ve üstüne yoğurt koydum. Ve dördüncü günde bitti. Bugün daha bir şey yemeyeceğim. Açtım orucumu. Yarın sporda size rutinimi detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Çünkü bugün spora gitmedim. Ama bugün bayağı iyi yedik. Güzeldi.
Ve spordan geldim. Size gösterdiğim o 3 hareketi yaptım sadece karın kası için. Bir de ip atladım yarım saat. İp atlamamı çekmedim ama. Neyse sonra markete gittim. Bu iki ürünü aldım. Yulaf sütü. Şekersiz. Sonunda kahvelerime yulaf sütü ekleyebileceğim. Ve bunu gördüm arkadaşlar. Canım bazen böyle dondurma çekiyor ama çoğu dondurmada şeker var. Bunda hiç şeker yok. Sadece meyve var. O yüzden bunu da aldım. Böyle meyve yerim. Ay meyve diyorum. Dondurma yerim arada. Ve kahvaltıda pırasa tavası gibi bir şey yapacağız. Sadece ona ekstradan mozzarella kattık, peynir ve kabak kattık. İşte yine mısır unu var ve tuz, yumurta. O böyle sağlıklı omlet gibi düşünün. Onu yiyeceğiz. Bakın böyle oluyor. Ben bunu gerçekten çok seviyorum. Ve tok tutuyor çünkü içinde yumurta var tabii ve bol sebze. Ve şimdi dondurmanın tadına baktım. O kadar sevdim ki hiç diğer dondurmalar gibi değil. Şey gibi düşünün, smoothie'yi böyle dondurma şeklinde. Şeker yok, sadece meyve şekeri, az kalorili. Aslında bunu kendimiz evde de yapabiliriz ama o zaman o dondurma kalıpları gerekiyor. Farklı tatları vardı markette. Yaban mersini de vardı bir tane. Ama bu ananas, çarkıfelek meyvesi, mango ve portakal galiba. Çok güzel. Geçen annemle ilk kez böyle yeni bir şey denedik ve çoğunuz tarifi istedi. O yüzden şimdi tekrar yapacağız. Bu arada tüm yediklerimi bu öne çıkanlarda bulabilirsiniz. Instagram'da işte her şeyi orada paylaşıyorum şurada. İlk önce bu sos, domates sosu. Bunu birazdan göstereceğim size. Burada annem iki patlıcanı soydu ve küp şeklinde doğradı. Ona birazdan bu karışım girecek. Bu da ne? Zeytinyağı, kimyon, ay kimyon değil, kekik, karabiber, pul biber, nane ve tuz. Bakın annem onu fırın tepsisine koydu ve o baharat karışımını ekledi. Ben de birazdan sosunu yapacağım. Sos için domates, salça, zeytinyağı ve sarımsak gerekiyor. Bu sefer normal domates yoktu. O yüzden çeri domatesle yapacağım ama bence tadı çok farklı olmaz. Bir tık daha tatlı olabilir çünkü bunlar daha tatlı. Şimdi onu püre haline getiriyorum. Biraz pişirdim. Çok fazla değil. Böyle bir sos oldu. Tabağıma yoğurt koydum. Onun üstüne nane ekleyeceğim. Bunu yapın. Bak bu çok güzel oluyor. Daha sonra azıcık pul biber. Ben biraz daha nane ekleyeceğim. Seviyorum çünkü. Şöyle. Sonra sosu gezdireceğiz üstüne. Sosu biraz fazla yaptım ama olsun.
Ve son olarak patlıcanları ekleyeceğiz. Hemen tadım zamanı. Bence çok güzel oldu. Geçenki gibi. Aşırı güzel. Annem geçen soymamıştı patlıcanları. O yüzden o kabuğunda bir acılık vardı. Tadı geliyordu. Bu sefer soydu. Gerçekten bu sefer daha güzel oldu. Çok lezzetli oldu. Güno, güno. Ay. <clears throat> Güno <laughs> arkadaşlar. Dün biraz kendimi halsiz hissettim. O yüzden dün çekim yapmadım. Bugün tekrar karşınızdayım. Uyandım. Şekersiz beslemeyi bozmadım. Dün o kadar böyle canım, bir de reglim ya, tatlı bir şey çekti ki hani böyle kriz geçirecektim az kalsın ama bir şey yemedim. Sonra su içtim ve geçti o. Hani su için ilk önce, sonra bakın dedim bozacağım, işte takipçilerime karşı şey kalacağım falan filan, yapma dedim Asude, yapmadım gerçekten. Şimdi kahvemizi yapalım. Kupa seçimine gelelim. Bu sefer arkalardan bir kupa seçeceğim. Çünkü bunları sık sık kullanıyorum. Şunu yapalım mı? Şunu yapalım ya. Bu güzel. İçinde şey yazıyor. Honey, be yourself. Geçen marketten bu süt almıştım ya arkadaşlar. Bu asla köpürmüyor, bu süt köpürtücü, konuşamadım. <laughs> Yani bunda asla köpürmüyor. Ya farklı alternatifler var mı bildiğiniz, aşağıya yazın. Ya illa köpürmesine gerek yok da o yine kahveye bir şey katıyordu. Şimdi böyle su gibi ekliyorum onu kahveye. Bakın göstereyim size. Böyle. Mutfakta çalışmalar var. Bu yine pırasa tavası gibi değil mi anne? Ekstradan ne kattım buna? Farklı soğan.
Soğan, havuç, baharat, nane, pul biber, karabiber.
Soğan, havuç, baharat, pırasa ama bayağı iyi duruyor. Bakın böyle. Biz bu şekersiz beslenmede bu tür şeylerden çok fazla yiyoruz. Çünkü gerçekten sağlıklı oluyor, kolay oluyor ve tadı da çok güzel oluyor. Ve şimdi muzlu ekmek yapacağım. Ben bunu normalde badem unuyla yapıyordum ama şu an badem unu yok evde. Yulaf ezmesi var. Tarif baktım, bir tarif çıktı önüme. Burada 150 gram yulaf ezmesi var. 3 tane muz, 3 yumurta, kabartma tozu. Ben badem koyacağım içine ama üzüm, işte fındık, ceviz, yani ne isterseniz koyabilirsiniz. Tarçın ve tuz girecek. Şimdi tüm bu malzemeleri karıştıracağım. Bakın böyle oldu. Şimdi onu böyle bir kalıba dökeceğim ve fırına girecek. Ve fırından çıktı. Bakın böyle oldu. Şu an çok sıcak ama göstereyim size. Bu şekilde oldu. Birazdan, yani biraz soğuduktan sonra biraz fıstık ezmesiyle yiyeceğim. Şöyle.
Güzel oldu. Şimdi de bir tane dondurma yiyorum. Bunu ilk keşfettim. Çünkü çok seviyorum ve sadece 37 ya da 38 kalori var şu dondurmada. Az kalorili böyle dondurmalar bulmak iyi oluyor ve genellikle oluyor yani böyle sadece meyveden yapılmış dondurmalar. O yüzden markete bir bakın derim. Çünkü canım tatlı bir şey çektiğinde hemen elim buna gidiyor. Ve eskiden yaptığım hatalardan bir tanesi, ya ben kalori açığı hiç oluşturmuyordum ama aslında zayıflamanın tek şeyi kalori açığı oluşturmak. Hani eskiden nasıl yiyorsanız ondan daha az yemeniz gerekiyor. Daha az yemeniz gerekiyor değil, pardon yanlış söyledim. Daha az kalorili şeyler yemeniz gerekiyor. Mesela biz hep o sebze tavalardan yapıyoruz artık annemle. Niye? Çünkü az kalorili ve isterseniz fazla yiyin. Yani bir şey olmaz. Sebze sonuçta. Ben eskiden böyle bitter çikolatalı işte fıstık ezmesi, yulaf lapaları yapardım. İçine bir de meyve katardım. O kase oldu zaten 800-900 kalori. Ne kadar kaldı ki yani diğer öğünler için? O yüzden bunun hesabını biraz yapmanız gerekiyor. Ben şimdi demiyorum ki size her şeyi tam tamına hesaplayın kalori açısından. Sadece böyle bir hesap yapın yine de. Hani bu yaklaşık bu kadar kalori, diğer öğünün bu kadar kalori olsun gibisinden. Yani biz ona dikkat ediyoruz ve böyle bol sebzeli yemeklerde zaten kalori genellikle az oluyor. Onu bir söylemek istedim. Çünkü ben bu hatayı çok yaptım ve o yüzden sonuç göremedim. Bir de spora eklerseniz zaten o kalori açığı daha çok şey olacak. Yani büyüyecek. Ha bir de az kalorili diye şimdi günde 2-3 tane de dondurma yemeyin. Çünkü sonuçta meyveden yapıldı. Meyve şekerleri var. Ya her şeyin fazlası zararlı. Porsiyonlarınıza dikkat etmek de önemli tabii ki.
Ve bugün akşam yemeğinde bol domatesli bulgur pilavı var. En sevdiğim şey. Soğan koydum ona, salça, domates, işte bulgur, o kadar ve tuz.
Bugün 7. gün, yani bir hafta şekersiz beslendim ve bir hafta aralıklı oruç yaptım. Kendimle gurur duyuyorum şu an. Gerçekten şey dedim, ben galiba şekersiz, yani bilmiyorum ne kadar dayanabilirim falan ama dayandım. Şey oldu, onu söyleyeyim, dün o anı yaşadım. Sürekli böyle yatasım geldi. İşte şekersiz beslenenler hep bunu yaşıyor, yani öyle duydum. Böyle sanki vücudun böyle reset yapıyor. Yani normalde hep şeker aldığı için şey oluyor vücudun biraz. Yani onu dün yaşadım ama o kadar. Günaydın arkadaşlar, uyandım. Şimdi yeşil bir smoothie içeceğim. İçinde ananas, portakal, ıspanak, salatalık ve kivi var. Az önce başka bir smoothie de yaptım kendime, zerdeçallı. Zerdeçal, muz ve yulaf sütü vardı onda ama onu çekmedim. Sadece foto çektim kendime ama videoda çekmedim. Onu sadece zerdeçal almak için içiyorum. Çünkü zerdeçalı ben sevmiyorum ama o smoothie'de muz tadı bastırıyor.
Bol bol smoothie içiyorum bugün, detoks gibi. Aralıklı orucu dün bitirdim. Onu sadece bir hafta yapacaktım. Şekersiz beslenmeye devam edeceğim. Kaldı 2 hafta, bakalım dayanabileceğiz mi? Bence dayanırız. Yani birbirimize destek olalım arkadaşlar. Yapacağız bunu. Şöyle spor kombinimi göstereyim. İp atladığım için bence bacaklarımda bir incelme var sanki. Bana öyle geldi. Ben bu son zamanlar ipi çok uzun atlıyorum. Gerçekten yarım saat falan ip atlıyorum. Ve çoğu kişi de diyor zaten bacaklarında hemen değişiklik falan görmeye başlayacaksın. Bir gördüm sanki. Ben zaten koşu bandını çok sevmiyorum. Ya bazen canım koşmak istiyor, o zaman koşu bandına çıkıyorum. Ama ip atlamak çok daha eğlenceli oluyor. O yüzden onu kesinlikle tavsiye ederim. Ve şimdi eve geldim. Marketten şöyle bir ekmek aldım. Onu bir de pişirmeniz gerekiyor. Yani ısıtmanız gerekiyor. O yüzden hemen airfryer'a atacağım onu şimdi. Bir 10 dakika falan öyle pişecek. Ve arkadaşlar ben bugün kahve içmedim. Kahve içmeyi unuttum yani. Öyle diyeyim size. Hayatımda ilk kez öyle bir şey oldu. Ekmeği şimdi çıkardım airfryer'dan. O kadar iyi duruyor ki böyle sert ama gerçekten sanki böyle ev yapımı ekmeği gibi. Masaya da bir şeyler koydum. Smoothie'den kaldı. Ondan yine içeceğim. Kahvemi yaptım. Lor peyniri, sarı peynir, zeytin ve salatalık domates. Şöyle cildimden de bir update vereyim size. Gerçekten cildim parlıyor ve sivilcelerim falan çok azaldı. Şurada bir iki tane var ama o regl yüzünden de olabilir. Sırtımda sivilceler vardı benim normalde. Onlar yok oldu. Yani çok iyi geldi bana şekersiz beslenmek ve bu da ilk hafta. Ve çok enerjiyim. Yani dedim ya size bugün kahve içmeyi unuttum. Normalde ben böyle zombi gibi aşağı inip direkt o kahveyi içmem gerekiyor enerji almak için. Ama artık öyle bir şey yok. Sadece 2 gün böyle kendimi halsiz hissettim ama o da normal çünkü vücut alışması gerekiyordu. Ama bayağı sevdim ben gerçekten. Dondurmalar bitti. Bir dondurma almam gerekiyor tekrar. Burada yavaş yavaş videonun sonunu çekeceğim. Bu zaten ikinci video olacaktı. O yüzden kısa olacaktı. Bir 15 dakika falan öyle de oldu gibi mi geliyor bilmiyorum. Neyse akşama makarna yiyeceğiz. Onu da diyeyim size, tam buğdaylı makarna yiyeceğim, yoğurtlu. Ya her şeyi yiyebilirsiniz. Sadece porsiyonlarınıza dikkat edin. Ve şekersiz yemiyorum ama şekerli makarna bilmiyorum var mı? <laughs> Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.